Erkek ailesinin geçimini sağlar. Bunu yapar. Takdir görmediği, saygı görmediği ve hatta sevilmediği zamanlarda bile. O sadece göğüs gerer ve yapar. Çünkü o bir erkek. Bu, erkek olmanın anlamını tanımlarken kullanılabilecek sevdiğim sözlerden biridir. Aynı zamanda milenyumlar boyu süregelen evrimsel sisteme aksi bir tavır alacak şekilde feminenleşen erkeklere tokat niteliğinde ibretlik bir sahnededir kendileri. Onlar tüm gün tembellik peşinde koşan, söylenene göre bütün bir neslinin en düşük testosteron seviyelerine sahip olan, dopamin ihtiyacını anlık haz vericilerle sağlayan ve bunların ne kadar büyük bir toplumsal risk oluşturduğunu bir türlü kavrayamayan bir kitle. Çalışmalarını disiplindense motivasyona temellendirmeleri de cabası. Sanki mağara adamı Jocko Willink ya da David Goggins Çakmaktaş, günümüz zayıf ve çelimsiz erkeklerinin yüz bin yıl önceki atalarının kulağına her motivasyondan düştüklerinde yaparsın sen, ter dök, kendine gel, sen bir erkeksin naraları atıyormuş gibi davranarak hep bir yerlerden motive olmayı beklemeleri gerçekten gülünç. Dinleyin, eleştirel yaklaştığıma bakmayın. Sizi anlıyorum. Ben de sizin gibiydim. Hatta hala sizden çok uzaklaştığım söylenemez. Öz saygımı an be an bir bütün halinde tutmak ve sabahın köründe yürüyüşe ya da koşuya çıkmak bana da çok zor geliyor. Ama Gustavo Fring'in bize öğrettiği o önemli ders neydi? O sadece göğüs gerer ve yapar. Çünkü o bir erkek. Bu sitenin çoğunlukla gençlerin karşısına çıkacağını ve çoğunuzun henüz geçimini sağlaması gereken bir ailesi olmadığını öngörerek sözü anlamsal olarak revize ediyorum. Tüm bunların sonucunda alıntıyı Jordan Peterson'ın Hayat İçin on iki Kural Kaosa Panzehir kitabındaki kendinize yardım etmekten sorumlu olduğunuz bir insan gibi davranın kuralını da baz alarak erkek kendisinin geçimini sağlar biçimine getirebiliriz. İşte bu sitenin vizyonunun da, amacının da, misyonunun da temeli bu sözdür. Bu sözler kimi zaman Marcus Aurelius'un Kendime Düşünceler eserindeki gibi birilerinin okuması için üretilmiş yazılardan ziyade fikirlerimi toparlamam için bir checkpoint olacak. Tabii bu yazdıklarımın tamamından faydalanılamayacağı anlamına gelmez. Biz Stoizm ve genel olarak hayat hakkında Aurelius'un yapıtından ne kadar feyz aldığımızı biliyoruz. Kendi gerçekliğimize yansıtarak düzenlediğimiz o sözü tekrar ve tekrar hatırlamayı ihmal etmeyin. Erkek kendisinin geçimini sağlar. Nasıl sağlar sorusu bir erkek tarafından sorulması gereken bir sorudur. Cevabı ve birçok kişisel gelişim tüyosu ise ilerleyen videolarda gelecek. Unutmayın, başarıya giden çiçeklerle dolu bir yol yoktur.